Merhabalar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere üniversiteler ve güzel sanatlar liseleri kendi bünyelerinde yetenek sınavı düzenliyor ve bu yetenek sınavlarında desen ve imgesel olmak üzere iki aşamalı, hatta bazen üç aşamalı sınavlar yapabiliyorlar. Bu aşamalardan ileride bahsedeceğim. Şimdi sizlere desenden bahsedeceğim. Bu yetenek sınavlarında karşımıza ilk çıkan aşama desen aşamasıdır. Eğer bu aşamaya geçemezsek kesinlikle diğer aşamalara giremeyiz. İmgesel gibi, sözlü mülakat gibi. Desen kendi içerisinde parçalardan oluşan bir bütündür ve herhangi bir obje ile, herhangi bir madde ile, herhangi bir yüzeye yapılan resme desen denir. Teknik tanımı budur ama biz daha farklı ilerleyeceğiz. Şimdi bu desene nasıl not veriliyor? Dikkat edilmesi gereken şeyler neler? Yapmamanız gereken hatalar neler? Bunlardan biraz bahsedeceğiz. Dijital ortamda olmamız sizi korkutmasın. Bunun normal bir çizimle pek bir farkı yok. Sadece silmek daha kolay ve daha hızlı müdahale edebiliyorum. Siz bunları yavaş yavaş sindire sindire yapabilirsiniz. Zaten önemli olan şu an için size vermek istediğim mesaj, anlatmak isteyeceğim teknikler. Bunları çözdüğümüz zaman sıkıntımız kalmayacak. Şimdi desende ilk başta bakılan şey şudur. Eline bakmadan, portrene bakmadan, desenine bakmadan, yani neyi çizmişsin, nasıl çizmişsin ona bakmadan önce karşında gördüğün modeli kağıdına nasıl yerleştirmişsin buna bakarlar. Bunun ismi de kompozisyondur. Kompozisyonda sık yapılan hatalardan hemen bahsedelim hızlı bir şekilde. Şimdi mutlu mesut desenimizi çizmeye başlıyoruz. İşte taslak halinde ilerleyeceğiz şimdi. Omuzlarım burada. Kalça burada. Diz kapağım aşağı doğru iniyor. Bileği indik derken ayak taştı. Ne yapmamız gerekiyor şu anda? Şu anda yapabileceğimiz çok da bir şey yok açıkçası. Desenin buradan aşağısı yok oldu. Bu bir hatadır. İstediğiniz kadar güzel yapın geri kalan kısmı. Bu hatayı yaptığınız sürece desenden başarılı bir puan alamazsınız. Devam edelim. Başka bir hataya geçelim. Desenimiz tamam, akıllandık. Ortadan başlamıyoruz bu sefer ve dedik ki yukarıdan başlayalım çizmeye. Güzel güzel yine çizmeye başladık. Taslağımızı atıyoruz. Daha sonra detaylandırabileceğimiz için taslak şeklinde atıyoruz her şeyi. Kalça burada dedik. Diz kapağı burada dedik. İşte diğer diz geriye doğru gidiyor. Ayak burada.
Hop, ne oldu? Bu sefer de sağ bacak taştı. Bu da yanlış arkadaşlar. Eğer bunu yaparsak yine eleniriz. Mantığını anladığınızı varsayıyorum. Derseniz ki peki nasıl düzgün bir şekilde hata yapmadan yerleştiririz? Onun için modeli ilk başta düzgün bir incelememiz gerekiyor. Hatta kağıdınızın köşesine şöyle ufak bir dikdörtgen çizebilirsiniz. Kağıdınızın boyutuna uygun. Sonra orada bizim yaptığımız gibi bu taslak çizimlerle denemeler yapabilirsiniz. Nereye koysam nasıl olur, nasıl durur, ayak nereden geliyor gibi denemeler yapabilirsiniz. Başarılı olduğu takdirde çizime geçebilirsiniz. Ama ben daha net, daha garanti bir yöntem söyleyeyim size. Kaleminiz elinizde nasıl olsa kaleminizi alıyorsunuz. Dik bir şekilde yukarıdan aşağıya kaleminizi alıyorsunuz. Üstten tutun. Şu kısımdan tutun. Neden? Çünkü alttan tutarsanız bu kalem sağa sola sürekli titreyecektir. Daha düz ve daha dik durması için yukarıdan tutmanızı öneriyorum. Yukarıdan tutun ve modelin en solunda görünen şeye temas ettirin kalemi. Ne var en sol tarafta? Taburenin bittiği yer var değil mi? Buradan hayali bir çizgi çekin. Sonra en sağ tarafına gelin. Ne var en sağ tarafta? Ayak var. Evet. Buradan da hayali bir çizgi çekin. Evet. Şimdi o iki hayali çizginin tam ortasına yerleştirmeye çalışın kaleminizi. Ya burada mükemmel bir şekilde ortalamanıza gerek yok ama doğruya en yakın şekilde yapmaya çalışalım. Şimdi biz burada neyi gördük? Modeli ortadan ikiye böldüğümüz zaman modelin kafası ve vücudunun büyük bir çoğunluğu sol tarafta kalıyor. O zaman ben kağıdıma da aynı şekilde bir dik çizgi çekersem, tabii ki bunu çok bastırmadan yapmam lazım. Aksi takdirde kağıdımı çok zedelerim ve tekrar silemem. Benim modelimin kafası sol tarafta kalacak. Şimdi siz diyeceksiniz ki bu kafanın boyutunu neye göre ayarlayacağız? Bunu size daha sonra göstereceğim. Ölçü videosu olarak ölçü almak için oran ve ölçü videosunda göstereceğim. Şimdilik kafanızı ona takmanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi ortasından bir çizgi çektiğimizde soluna koyduk biz de kafayı. Kalemin solunda, orta çizginin solunda. Ve biz bu şekilde taslağımızı oluşturmaya başlarsak eğer kalça yeri ve biz bu kalemi daha çok farklı şeylerde kullanacağız. Diyeceğim ki mesela kalçasının bittiği yerden yukarıya kalemi dik bir şekilde tut. Kafasının kulağının neresinde geliyor? Şimdi ben kafamı zaten çizmiştim. Kulak da aşağı yukarı buralardaysa ben buradan düz bir çizgi çektiğimde kalçanın başlangıç yerini bulmaz mıyım? Şuradaki yerini. Buradaki yerini bulurum değil mi? Evet. O zaman benim buraya çizmiş olduğum şu kalça karartısı yanlış. Hemen kalçam şuradan başlıyor.
Diz kapağımın yeri burası. Ve bu şekilde yuvarlaklar kullanarak ilerleyebilirsiniz. Bunun ismi robot tekniği. Bu robot tekniğini size ayrıyeten bir videoda göstereceğim. Bunun yanı sıra iskelet tekniği dediğimiz bir teknik var. İskelet tekniğini de size göstereceğim. Bunun gibi bir sürü teknikler var. Bildiğim ve size öğretebileceğim bütün teknikleri size göstereceğim. Ama şimdilik dikkat etmemiz gereken en önemli şey kompozisyon. Taslak halinde ilerliyoruz. Neden taslak halinde ilerliyoruz? Kompozisyon esnasında eğer hata yaparsak düzeltmemiz kolay olsun diye. Aksi takdirde biz bunu güzel güzel çizdikten sonra bir hata yaparsak eğer onu silmek gerçekten bizim için büyük bir işkenceye dönüşecektir. O yüzden deseni tamamen oturtmadan önce, kompozisyonu ayarlamadan önce kesinlikle koyu çizgiler atmamaya çalışın. Detaylı çizimler yapmamaya çalışın. Silginizle silerken de zorluk çekersiniz. Omuzları atladım. İsterseniz direkt omuzlardan da başlayabilirsiniz. Bakın bu çizgimiz yine bizim işimize çok fazla yarıyor. Kulaktan, kulağın olduğu yerden düz bir çizgi çektiğimizde kalçayı bulmuştuk. Kalçanın oturduğu yeri tam burayı bulduk. Yeni bir ipucu daha veriyor bize. Omzun olduğu yer. Bakınız burada. Yani hemen burada. Çizgimizin hemen solunda kalması gerekiyor diye. Peki biz diğer omzu nasıl bulabiliriz? O da çok kolay. Kalemimizi tutuyoruz yine. Kalemi bu sefer sol tarafını, bakın çok güzel bir ipucu bulduk. Diz kapağının sol tarafından yukarı çektiğimiz zaman omzun hizasından geçiyor. Bakalım. Yanak arasındaki boşluğa dikkat ettiniz mi? Yanak arasındaki boşluk da çok yakın ve benzerdi. Saç da geldiği zaman tam olacaktır. Kompozisyon ve yerleştirme konusuna devam edelim. Bir modelimiz olsun. Bir modelimiz var diyelim. Modelin baktığı yönde boşluk olması lazım arkadaşlar. Model nereye bakıyorsa o yönde kağıdımız boş olacak. Ne alaka diyorsanız Şimdi modelimiz, Tatar modelimiz bu tarafa <laughs> bakıyor. Değil mi? Kağıdımızın bu kısmında boşluk olması lazım. Gördüğünüz gibi sağ tarafta boşluk var. Modelin baktığı tarafta boşluk var. Modelin baktığı tarafta boşluk var. Model nereye bakıyor? Evet, tamam, bize doğru bakıyor ama yüzünün ortasından bir çizgi çektiğimizi düşünürsek eğer bu çizginin yanına da bir de düz çizgi çekersek gördüğünüz gibi sağa doğru bombeli. Yani bu model yüzü sağa doğru bakıyor. Truvakar bakış diye de geçer. Modelimizin baktığı taraf boş. Gördüğünüz gibi. Yukarıdan, aşağıdan, sağdan, soldan boşluklarımız var ve bu boşluklar çok fazla kenara yakın değil. Yani bu el eğer dip dibe gelmiş olsaydı ya da sırtımız kağıdımızın en soluna çok yaklaşmış olsaydı ya da ayağımız, buradaki ayak çok fazla aşağıya yaklaşmış olsaydı bu hata gibi gözükebilirdi. Bu resimde de böyledir. Desende de böyledir. Gördüğünüz gibi fotoğrafta da böyledir. Fotoğrafçılar da bu düzenlere dikkat eder. O yüzden biz de desenlerimizde ve çizimlerimizde bu boşluklara dikkat etmemiz gerekiyor. Arkadaşlar, umarım kompozisyonla ilgili kafanızda bir soru kalmamıştır. Eğer merak ettiğiniz veya anlamadığınız bir şey varsa lütfen yorumlarda bundan bahsedin ki size yardımcı olabileyim. Çizimi sadece izleyerek öğrenemezsiniz. Teknik bilgiyi evet öğrenebilirsiniz. Size öğretebilirim teknik olarak ama bunu pratiğe dökmedikçe öğrendikleriniz kalıcı olmayacaktır. Bunları kalıcı yapabilmek için sürekli çalışmanız gerekiyor. Bu video serisi size bir şeyleri çok kısa yoldan veya kolay yoldan öğretecek bir seri olmayacak. Serimiz uzun sürecek, aylar sürebilir ama sonucu gerçekten güzel olacağını düşünüyorum. Antrenman yapmayı kesinlikle bırakmayın. Size antrenmanlar, yapmanız gereken çizimler konusunda da bilgi vereceğim. Desen işinin yetenekle uzaktan yakından alakası yoktur. Kesinlikle öğrenilebilir. Bu konuda hiçbir kaygınız olmasın.
Tek gerekli olan şey biraz istikrar ve biraz kendinize güvenmek. Yetenek konusunun gerekli olduğu yerler elbette olacak. Mesela imgesel çizimlerinde hayal gücünüzü çok kullanmanız gerekecek. Ama hayal gücü de beslenebilir, büyüyebilir ve gelişebilir. Bunu nasıl yapabileceğinizi de size anlatacağım. Ama şimdilik deseni halletmemiz gerekiyor. Videonun başında da söylediğim gibi bu işin başı desendir. Üniversitedeki hocalarımızın da söylediği gibi desen resmin, sanatın namusudur. O yüzden deseni bilmeden diğer aşamalara geçmenizi tavsiye etmiyorum. Desen bu binanın <laughs> temelidir arkadaşlar. O yüzden en temelinden sağlam bir şekilde ilerleyelim. Ve bugün kompozisyonu gördük. Daha sonra portreyi, eli, ayağı nasıl çizmeniz gerektiğini, gözü nasıl çizebileceğinizi detaylı bir şekilde size göstereceğim. Sizden ricam bu videoda yaptıklarımı tekrar etmeniz. İnternetten bir model bulun, açın, aynı şekilde çizmeye çalışın. Bunu illa dijital ortamda yapmak zorunda değilsiniz. Ki dijital ortamda yapmanızın size zararı bile olabilir. Neden? Çünkü bu bir kas işi arkadaşlar. Bu bir bilek işi. Yani sizin düz çizgi alıştırması yapmanız gerekiyor. Yukarı aşağı, yukarı aşağı, sağ sol düz çizgi çizmeye çalışmanız gerekiyor. Bunlardan daha sonra yine bahsedeceğim. Şimdilik videomuz bu kadardı. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.